Güneşli bir Cenevre pazarından herkese selamlar. Geneva Watch Days'in kapanış günündeyiz. Aslında herkes gezeceği markayı gezdi, göreceği saatleri gördü büyük oranda. Fakat bugün hala fuarın, markaların gezmeye kapıların açık olduğu bir gün. Biz de şu anda Cenevre Gölü'nün, daha doğrusu özür dilerim, Leman Gölü'nün üstünden, köprüsünden geçerek Eskişehir tarafından Cenevre'nin Geneva Watch Days'in yapıldığı oteller bölgesine geçiyoruz. Öncelikle Geneva Watch Days konsepti aslında alışmış olduğumuz saat fuarlarından biraz daha farklı. Normalde saat fuarları deyince özellikle işte Baselworld ve SIHH, sonradan Watches and Wonders'a dönüşen fuarlar kocaman fuar alanlarında, convention center'larda senede bir kere sektörün yıllık modellerini tanıtması, bayilerin, distribütörlerin siparişlerini vermesi, medyanın fotoğraflarını çekmesi için ağırlıklı olarak sektöre açık yapılan etkinliklerdi. Ancak son senelerde son kullanıcıların saatlerle haşır neşir olma isteği arttıkça ve özellikle butik bağımsız üreticilerin sayısındaki artışla bu tarz daha son kullanıcı dostu etkinlikler artmaya başladı. Geneva Watch Days de bunun en iyi örneklerinden birisi. Pandemiden sonra yapılmaya başlanmış bir etkinlik ve kısa sürede aslında saat sektörünün önemli, kıymetli, sevilen etkinliklerinden, ritüellerinden biri haline geldi. Geneva Watch Days'e geldiğinizde, önümüzdeki sene gelmek isteyen olursa diye bunu anlatmak istiyorum. Herhangi bir kayıt yapmanıza gerek yok. Herhangi bir özellikle randevu oluşturmanız şart değil. Elbette yaparsanız daha iyi. Buraya bir saat sever olarak gelip oteller bölgesinde yerleşmiş markaları gezebiliyorsunuz. Saatlerini inceleyebiliyorsunuz. Saatleri yapan ustalarla, markaların işte CFO'larıyla, CEO'larıyla tanışabiliyorsunuz. Yani bu açıdan aslında geleneksel fuarlardan çok farklı. Çünkü oralarda bir CEO ile görüşmeniz, herhangi bir şekilde özel bir toplantınız yoksa ve yani büyük bir bayi, distribütör değilseniz çok zor. Burada ise tam tersi. Saat sektörü bir araya geliyor. Saat sektörünün çok önemli koleksiyonerlerle bir anda bir kafede yan yana oturuyorsunuz. Saat medyasının önemli isimleri buralarda geziyorlar. Gelip sizin bileğinizdeki saatin fotoğrafını çekmek istiyorlar. Yani çok keyifli. Aslında sektörün kaynaşması açısından oldukça bence kıymetli hale gelmiş bir etkinlik. Şimdi oteller bölgesini biraz size bu açıdan göstermek istiyorum. Burada aslında ana otel Geneva Watch Days özelinde Beau Rivage oluyor genelde. Markaların çoğu Beau Rivage'ın 4-5 katına yayılmış şekilde suite'ler, otel odaları tutuyorlar ve orada Yeni modellerini, mevcut koleksiyonlarını sergiliyorlar, misafirlerini ağırlıyorlar. Medyanın fotoğraf çektikleri odalar dahi otelin içerisinde. Aslında otel neredeyse bir haftalığına yaklaşık bir saat fuar alanına dönüşüyor diyebiliriz. Yine Beau Rivage'ın etrafında konumlanmış farklı oteller var. Köprünün karşı tarafına geçtiğinizde mesela Four Seasons var. Orada konumlanan markalar olabiliyor. Beau Rivage'da Four Seasons arasında Ritz-Carlton var. Orada örneğin Daniel Roth var, Gerald Genta var, Bulgari var. LVMH grubun saatçilik markaları var kısacası. Beau Rivage'ın arka sokaklarında daha böyle bütçe dostu olması açısından farklı mekanlar kiralamış, kimi zaman bir kafede bir köşesi olan, kimi zaman bir butik otelde herhangi bir otel odası kiralamış markalar olabiliyor. Gidiyorsunuz, onları ziyaret ediyorsunuz. Otel d'Angleterre var ki Beau Rivage'dan sonra en fazla sayıda markaya Geneva Watch Days esnasında ev sahipliği yapan yer demek doğru olacaktır. Örnek vermek gerekirse bu sene Otel d'Angleterre'de Louis Erard var, Crayon var, Konstantin Chaykin var, Behrens var, Laurent Ferrier var, Linde Werdelin var. Dolayısıyla çok önemli üreticiler oralarda da yerleşiyorlar. Tam Beau Rivage'ın karşısında ise birazdan oraya doğru da gideceğiz. Bir çadır kuruluyor. The Pavilion diyorlar buraya. O çadırda katılımcı markaların belli saatlerinin sergileri oluyor. Girip gezebiliyorsunuz. O gezmeye açık genelde. Orada yine belli konuşmalar ve etkinlikler yapılıyor. Onlara kaydolmanız ya da davetli olmanız gerekiyor kapasiteden ötürü ama yine de katılabileceğiniz etkinlikler var. Belli yarışmalar yapılıyor. Örneğin bu sene COSC meşhur saat sertifika test merkezinin sponsorluğunda bir yarışma yapıldı. Hafta sonu boyunca yanlış olmasın belki 20, 30, 40 civarı insan ikişerli gruplar halinde birer saat mekanizması regüle etmeye çalıştılar. Bir eksper önderliğinde elbette. Ve o regüle ettikleri mekanizmalar kapatılıp bir kutuya koyulup COSC merkezine teste yollandı. Sene içerisinde COSC o diyelim 30-40 mekanizmanın testini yapacak. Kazanan açıklanacak ve kazananın regüle etmiş olduğu o mekanizma seneye Geneva Watch Days 2026'da bir açık arttırmaya çıkacak. Elbette geliri bağışlanmak üzere bir hayır amaçlı yapılan bir açık arttırma olacak bu. Bizim de bu sene Geneva Watch Days'de bir işbirliğimiz olunca birazdan ondan da bahsedeceğim. Türkiye'den tanıdığım iki saat severin oraya katılması için sağ olsunlar bir kontenjan verdiler ve dün öğleden sonra saatlerinde iki Türk dostumuz da o yarışmaya katıldı. Bakalım sonuçlar ne olacak göreceğiz sene içerisinde. Şu anda yavaş yavaş Ritz-Carlton Otel'e geldik. Oradan Atıl istersen otelleri birazcık çek. Yani şu an gittiğimiz yol çünkü Geneva Watch Days'e geldiğinizde günlük olarak zaten almanız gereken rota. Şu an bu arada Biraz pazar günü olmasının verdiği bir hareketlilik var fakat benim gözlemlediğim kadarıyla şu an turistik bir hareketlilik bu. Birazdan otellere gidince göreceğiz ama Leman Gölü çok durgun olduğu için sanırım insanlar tadını çıkarmaya, turlar yapmaya çalışıyorlar. İnsanlar koşuyorlar. Özellikle İsviçre ve Cenevre standartında Eylül ayı için mükemmel bir pazar günü şu anda hava olarak. Yürüyüşlerini yapıyorlar, köpeklerini gezdiriyorlar. Genel olarak bu arada hava bu sene çok güzeldi. Çok keyif aldık. Herkes de bunu konuştu. Bir iki gün böyle fırtınalı seviyede kötü hava ve yağmura şahitlik ettik. Ama onun dışında Geneva Watch Days güzel hava koşulları altında yapıldı. Şimdi görmüş olduğunuz park, burası yine Geneva Watch Days esnasında uğrak noktalardan biridir. Otellerin arasında merkezi olması sebebiyle içerisinde Cafe Cottage diye bir küçük bir restoran, bar var ve genelde öğle yemeklerini birçok marka yetkilisi yakında, hızlı olabilmesi açısından orada yer. Dolayısıyla ben de henüz ilk günü oraya bir görüşme için öğlen yemeğine gittiğimde küçücük böyle çok lokal bir yerde her masada marka yetkilileri, işte sektörden eşinizle dostunuzla karşılaşmanız, selamlaşmanız ve öğle yemeği yemeniz mümkün. Şu an yavaş yavaş artık ana otel, Geneva Watch Days'in asıl merkezi Beau Rivage'a ve onun karşısına göl tarafında kurulmuş Glass Box ile The Pavilion'a, etkinlik alanlarına gelmiş bulunuyoruz. Buralara gireceğiniz zaman özel bir etkinlik varsa dediğim gibi kaydolmanız gerekiyor. Fakat onun dışında 2-3 günlüğüne buraya gelen çok fazla bu sene bizim de Türk saat sever dostumuz oldu. Gelip gezebiliyorsunuz. Belli saatlerde ziyarete açık tamamı. Beau Rivage Oteli solda görebiliriz. Şu anda markaların zaten işte Favre Leubaa'yı görüyoruz, Chappé'yi görüyoruz. Claude Meylan var, David Cando var, Nivada var, Bianche, Beda, Moron Musier. Bunlar tabii sadece ön tarafta pankartı olan markalar. Hautlence var. İçeriye girdiğinizde zaten tabelalar karşılıyor bizleri. Fakat bu sene otel ne yazık ki tadilat altındaymış. Dolayısıyla görüntüsü normalde kadar güzel değil. Bu tarafta az evvel bahsetmiş olduğum etkinlik çadırı var Geneva Watch Days'in. Bu sene Geneva Watch Days çatısı altında ilk kez Türkiye'de saat sektörünün mevcut pozisyonu ve gelişimiyle ilgili bir konuşmaya ev sahipliği yaptım. Türk saat severler katıldı, yurt dışından saat sever dostlarımız, koleksiyonerler katıldı. Sektörden marka yetkilileri, federasyon yetkilileri katıldı. Çok da güzel geçti. Beraberinde de iki de misafirim vardı benimle birlikte bu konuşmaya katılan. Louis Erard'ın CEO'su ve Kollokium'un ortaklarından Manuel Emch ve Kollokium'un bir diğer ortağı Amar Sindi. Onlarla Türkiye'de saat sektörünün mevcut durumunu, Gelişimini, büyümesini, bütün sıkıntılarımıza rağmen şu an dünyada en hızlı büyüyen saatçilik alanında pazarlardan biri olmamızı konuştuk. Bu senenin ilk 6 ayında Türkiye, İsviçre'den ihraç edilen saatlerin açıklanan resmi rakamlarına göre ilk 20'ye girmiş vaziyette. Normalde hep 20-25 aralarında gezerdik son yıllarda. Şu anda 17. sıradayız. Dolayısıyla bu hızda büyümeye devam ettiğimiz takdirde Türkiye'nin önünde şu an Hollanda ve Suudi Arabistan var ki arada da çok korkunç farklar yok. İlk 15'e girmemiz muhtemel gözüküyor. Bunları konuştuk dün birazcık burada görmüş olduğunuz çadır alanında. Dediğim gibi çok da keyifliydi. Bir çadır alanına girelim, orayı gezelim.
Of the watch, and covered by enamel. Great watch. Sorry, great work.
Watchmaker, you see the flower, please come to communication marketing department.
That's a good test, huh, actually. Yeah. And also, as every Monotixier watch, a very beautiful movement, very complex.
Amazing details like the enamel feeling
Yeah.
here.
Yeah, in the Rocher has been engraved and filled with also purple enamel, just to have a reminder of the dial when you take a look at the back of your watch. Great contribution, great finishes, very, very watchmaking.
Watchmaking, but extremely contemporary reinterpretation by the craftsmen that are the, yes.
At Yeah, and at the Rocher. Then another one, and I know that it's one of your favorite timepieces of the show, especially for the...
Fascinated by the dial.
Yeah, the dial is fascinating. Specifically when you know that the dial is also made from ruthenium, and maybe you remember the
Who remembers that we spoke about ruthenium like 10 minutes ago?
We speak too much, huh?
We speak too much.
Yeah, but the Laurent <laughs> Yeah, sure.
They are shy, they are shy.
So the Laurent Ferrier, just to remind, because I think it's interesting, and we can do that. Maybe. You see, the movement was also covered by ruthenium, so very greenish. So now you've got here a dial cover made in ruthenium.
Sparkling.
Yeah, so ruthenium belongs to the platinum family, and here they have crystallized the ruthenium in a very complex process that I won't bother you with.
Amazing.
<laughs> Okay, and also they treated with a warm rose gold PVD finish. So the dial sparkle. You can take a look at the show, the vitrine.
Yes, the showcase is the first one here at the entrance.
And also this watch is very specific also, huh, because you can't. Yeah. What time is it?
Famous trick.
And what time is it?
So what time is it?
That's a question.
Master Steven can help us, but you can also teach us.
So let me teach you. So the minute hand is this one, and the hour hand is this one. But the minute hand also
With dust.
With dust and water, of course.
Yes, that's why we drink whiskey.
<laughs> Then we are going to finish with the Urwerk Scorpion, and we choose the Scorpion because of the...
Because it's my astrological sign. Yes.
Yeah, of course. <laughs>
Otel d'Angleterre'e gidebiliriz. Bizim de aynı zamanda resmi bayiliğini yaptığımız birçok marka orada olduğu için dost canlısı bir ortam var. Giriş katındaki belli markaların dışında yukarıda Lederer'i, Laurent Ferrier'i göreceğiz. Ancak genel olarak şunu söylemekte fayda var. Yani şu ana kadar biraz konsepti anlatmaya çalıştım sizlere ama Geneva Watch Days 2025 birazcık Sakin geçti. Böyle bir beklenti de vardı. Bunun belli sebepleri var. Öncelikle tabii ki şu an sektörün bir durağanlık döneminde olması önemli bir etken. Amerika'daki ek gümrük vergisi problemi sektörde ciddi bir belirsizlik ve dürüst olmak gerekirse endişe yaratmış durumda. Bu gibi beklentiler. Bir de şimdi bu saat etkinliklerinin çok arttığından ve insanların keyif aldığından tabii ki bahsettik ama şu anda çok büyük bir sektörde Dubai Watch Week beklentisi var. 2 senede bir yapılan ve artık ben bunu söylemekte beis görmüyorum, Watches and Wonders'dan sonra dünyanın en büyük belki de ikinci saat etkinliğine dönüşmüş vaziyette olan birkaç günlük olaydan bahsediyoruz. Dubai Watch Week Kasım ayının 19'unda başlayacağı için arada yaklaşık sadece 2,5 ay gibi bir süre var. Birçok marka yeni modellerini sektörün bu durgun döneminde Dubai Watch Week'te paylaşmayı tercih edecek gibi duruyor. Dolayısıyla bu Geneva Watch Days duyurular açısından biraz sakin geçti. Ama ne olursa olsun bütün bu markaları bir arada görmeniz, kimi zaman sene içinde tanıtılmış, Watches and Wonders'dan sonra bugüne kadar Nisan'la Eylül arasında tanıtılmış ama canlı görme şansınız olmayan yeni modelleri ve elbette hiç daha önce duymadığınız yeni markaları burada canlı kanlı izleme, saatleri bileğinize takma şansınız oluyor. Ben mesela buna bir örnek olarak uzun süredir merak ettiğim, keyifle takip ettiğim ama hiç canlı göremediğim İtalya'dan çıkan Gaga Laboratorio diye bir marka vardı. Eski Gaga Milano'nun biraz daha bağımsız saatçilik yapmaya çalışan yeni bir oluşumu diyelim. Bağımsız ama yeni bir oluşumu. Gaga Laboratorio'ları bileğime taktım. Labormatik modellerini. Çok da keyif aldım. Ama tabii öyle saatleri o kadar egzantrik ve daha önce sizde herhangi bir fikir uyandırmamış saatleri canlı görmeniz ve bileğinize takmanız gerekiyor. Aksi takdirde çok da bir şey ifade etmeyebilir. Bu gibi açılardan çok iyi oluyor. Şimdi Otel d'Angleterre'e giriyoruz. Bu yan girişi, ön taraftan restoran girişinden de girebiliyorsunuz. Biraz sakin olacağını düşünüyorum pazar sabahı olduğu için. Umarım da öyle olur ama genel olarak çok yoğun birkaç gün geçti zaten Cenevre'de. Burada Otel d'Angleterre'in ilk katının markalarını görebiliyorsunuz. Louis Erard, Behrens, Cedric Johner, Konstantin Chaikin. Evet, şu an güzel bir zamanda yakaladık. Sakin bir zamanda yakaladık. Konstantin Chaikin'i görüyorsunuz sağ tarafta. Hello. How are you? How are you? We are shooting, hope that's fine.
Yeah.
Okay. May I?
Yeah.
Şu anda Konstantin Chaikin'in Geneva Watch Days'de tanıttığı ve aslında bu haftanın en ses getiren modellerinden Yeni pandasını görüyorsunuz. Panda deyince aslında saat severlerin kafasında hepimizin aynı Rolex Panda canlanıyor. Bu Konstantin Chaikin'in her zamanki esprili diliyle Panda'ya yeni bir yorumu. Daha önceden işte Joker'lerden, Minion'lardan, Kolobok'lardan alışkın olduğumuz o eğlenceli, keyifli ama bir o kadar da aslında dönen çift gözüyle aşağıdaki ay fazı göstergesiyle saat severlerin ilgisini çekmiş modellerin yeni yorumu. Chaikin bunlardan 5 sene boyunca 5 farklı model yapacak. Seneye Kurt geliyor, 5. senede ise Tiger gelecek. Bu model Kaplan aslında 5 sene sonra 2029'da satışa çıkacak. Fakat bir gövde gösterisi olarak 5 sene sonraki setin son modelini şimdiden tanışmış vaziyetteler ve şöyle bir özelliği var, arkasını çevirince göreceğinizi umuyorum. Chaikin'in in-house kendi yaptığı kalibresine şahitlik edeceğiz. Çok da güzel dekore edilmiş. Konuştuğumuzda İlya ile ve Konstantin'e taleplerin çok yüksek olduğundan bahsettiler. Let's see what's on your list, İlya. Behrens'in Chaikin'le beraber yapmış olduğu geçen sene tanıtılan en etkileyici modellerden birisi. Thank you. Burada Louis Erard'ı görüyoruz. Bir toplantı var. Bölmeden nazikçe almaya çalışacağım. Good morning.
How are you?
Hi. Good. Do you have wire art with you? Yeah, inside. No, I won't bother. We are just shooting, that's why. You sure? They're free? Peki, o zaman içeriye gireceğiz. Morning, how are you? You mind we come in? We're shooting. Manu said that's okay. Okay, perfect. Gelebilirsiniz. Buyurun. Toplantıyı böldük ama zaten tam olarak böyle geçiyor Geneva Watch Days etkinlikleri ve fuarlar. Louis Erard'ın burası daha çok büyük toplantılarını ağırladığı ya da medya odası olarak kullandığı özel bir alan. Aslında bunlar henüz duyurulmadı ama madem çekiyoruz, bu tarz bir yeni sergileme konsepti üstünde çalışıyor şu anda Louis Erard. Robotlar üstünde saatlerini. Evet, senin aşina olduğun bir saat Atıl'cığım. Haklısın. Alain Silberstein, Kaki regülatör. Sen de çok keyifle takıyorsun yakın zamandan beri. Oradan şu an ne saat alabilirim diye bakıyorum. Ama istediğimiz saat şu anda mevcut değil. Dolayısıyla biraz sizi bekleteceğim. Şimdi Louis Erard'ın en yeni aslında Geneva Watch Days'e çok yakın duyurduğu saati Phildor Wire Art işbirliğiyle yaptığı yeni modelini görüyoruz. Fotoğraflardan da zaten çok kısa sürede çok ilgi çekti ama bu özel tekniği tam anlamanız için canlı görmeniz gerekiyor. Şu an sanatçısı hanımefendi de burada fakat farklı bir toplantıda. Dolayısıyla ondan dinleyemiyoruz. Ne kadar görebiliyorsunuz bu ışıkta emin değilim ama 99 limitli bir saat beni Geneva Watch Days'de canlı görünce en etkileyenlerden biriydi. Yani hep konuştuğumuz üç boyutlu, sizinle yaşayan, ışık altında çok farklı reaksiyonlar veren o dinamik saatlere çok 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 iyi bir örnek. Bu bir prototip olduğu için çok ufak defolar var ama zaten aslında el işçiliğiyle bir insan eliyle yapıldığı için ufak defolar verebilen saatler bunlar. Benim de Geneva Watch Days 2025 favorilerimden biri. Bunu verip devam edeceğiz. Victoria, thank you very much.
Do you need something else or have you seen everything?
Perfect. I think we'll see each other before we leave, for sure. Take care. Thank you. Bye bye. Şu an Louis Erard'ın masasındayız. Yine tam Geneva Watch Days öncesi tanıtılan el işçiliği, el oyması, gravamen dedikleri bu hand engraving modelini görüyoruz. Bu tarz el işçilikleri seven, biraz da dönem saatlerine düşkün insanlar için oldukça özel ve etkileyici modeller. Özellikle bu şu an ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama bu işçilikler, bu tarz el oymaları, hand engravingler kasadaki genelde çok daha yüksek fiyatlı saatlerde ulaşması çok zor şekilde üretiliyor. Fakat Louis Erard bunu göreceli daha ulaşılabilir fiyatlarla yaklaşık 5400 frank civarlarına vergi öncesi üreterek sektörü bayağı bir şok etti ve 99 limitli zaten kısa sürede satışı bitti bu saatin. Şu an detaylarını gördüğünüzü düşünüyorum. Hem çok derin siyah bir kadranıyla hem kadranındaki oymalarla meraklısı için erişebilir el işçilikli, zanaatli bir saat. Artık yavaş yavaş çıkıyoruz. Başka bir görüşme etmemiz gerekiyor. Hope to see you soon. Have a safe trip back. Hope to see you soon in Istanbul.
We'll be in touch. I will prepare all that we discussed.
Thank you very much. Yeah, we will. Thank you. Cheers. Aslında bugün bitirmeden evvel buraya bir kez daha uğrayacağız ama Konstantin Chaikin ekibi burada olmayacak, uzağa gidiyorlar çünkü onlara bir güle güle demek istedim. Evet, aslında çok doğal bir şekilde biraz da kaotik, karmaşık Geneva Watch Days'de kısa bir sekansa siz de şahitlik etmiş oldunuz. Şimdi başka bir görüşme için tekrar çıktık. Bu kez çadıra gideceğiz. O görüşme öncesinde kısa bir kapanış yapmak istiyorum. Bu tarz etkinlikler artık zaten sayıları arttı. Hepimizin malumu çok daha fazla insan geliyor.
Benim burada ev sahipliği yaptığım konuşmadaki Türk katılımcılardan da herhalde 30'un üstünde Türk katılımcı vardı. Aldığımız reaksiyonlar, kıymet verip davet üstüne buraya gelmeleri bile zaten çok şey anlatıyor. Sektör için durgun, kimi için tehlikeli ve korkutucu zamanlar olsa da ben heyecan verici bulmaya çalışıyorum. Bu tarz bunalım, buhran dönemleri yaratıcılığı arttırıyor genellikle. Her şey için geçerli bu. Kapatmadan evvel bir de Geneva Watch Days'de bana eşlik eden bileğimdeki saatten hiç bahsetmediğimi fark ettim. Instagram'da paylaştım gerçi ama burada da bahsedeyim. Parmigiani Fleurier'in 2025 Watches and Wonders'ın da tanıttığı Tonda'sının 36 milimetrelik versiyonu. Yani bu tarz fuarlarda genelde insanların dikkati çok dağınık oluyor. Herkes birbirinin bileğindeki saate bakıyor ama ilgi çekmek de çok zor açıkçası. Bu saati çok fazla insan, çok önemli koleksiyonu olan, bileğinde çok ciddi saatler olan insanlar sordular, incelemek istediler ve herkesin, benim de ortak kanaatimiz, aşırı konforlu bir bileziği var. Bağırmayan, kendini göstermeyen, çoğumuzun çok daha bildiği, çok daha popüler çelik bilezikli spor saatlere nazaran biraz daha böyle saat severlere hitap eden, dolayısıyla da o müthiş bitişleriyle, bence çok ideal ölçüleriyle oldukça keyifli bir saat. Ben de açıkçası çok rahat vakit geçirdim bu saatle. Özellikle hani havanın da sıcak olduğunu düşünürsek deri kayışlı bir saat tercih etmediğim için, normalde öyle yapıyorum bu tarz etkinliklerde, mutlu oldum. Kapatmadan bunu da söylemek istedim. Gitgide hareket artıyor burada. Bizim de görüşmeye gecikmememiz gerekiyor. Sıradaki saat etkinliklerinde ve videolarda görüşmek üzere. Bir kez daha söylüyorum, hep söylediğim gibi lütfen imkanı olanlar, merak edenler ama çekinenler hiç çekinmesinler, bu tarz etkinliklere gelmeye çalışsınlar. Önümüzde yine Milano Watch Week var. 2-3 günlük kısa bir etkinlik. Bu sene farklı bir konsept olacak ama meraklısı gidebilir. Dubai Watch Week var Kasım ayında. Bu tarz etkinlikler çok keyifli oluyor. Her gelen çok memnun ayrılıyor genelde konuştuğumuzda Türk dostlarımızla da. Sıradaki videolarda ve etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi pazarlar.